Mustafa Kemal'in askeri misiniz?
Şimdi bu soru e,
Evet, yani biraz açıklamanızdan sonra şey oldu ama evet.
şimdi şöyle Sinan Bey, aslında bu soru doğru bir soru değil.
Evet.
Neden doğru bir soru değil biliyor musun? Şundan dolayı doğru bir soru değil. Bir kere Mustafa Kemal Paşa'da, Atatürk'te, Fatih Sultan Mehmet Han'da, Alparslan'da, tarihimizdeki bütün komutanlarımız, bütün liderlerimiz, hepimiz kimin askeriyiz? Müslüman Türk milletinin, bir dönem önce Osmanlı Devleti'nin, önce Selçuklu Devleti'nin, daha öne gidersen Hunların, Göktürklerin, Uygurların askeriyiz biz. Hepimiz. Mustafa Kemal Paşa da Osmanlı döneminde Osmanlı Paşasıydı. Daha doğrusu Osmanlı askeriydi, yüzbaşısıydı, albayıydı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin paşasıydı ve onun askeriydi. Ben Müslüman Türk Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin askeriyim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün mensuplarının olduğu gibi, bu Türk milletinin her bir ferdinin olduğu gibi. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve asil ve necip Müslüman Türk milletinin askeriyiz.